26 Aralık Pazar gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Şimdi Ayın Başak Burcu'ndaki seyri devam ediyor. Akşam saat 19.23'e kadar da Başak Burcu'nda olacak. Ve 19.23'te Terazi Burcu'na geçecek olan Ay'la da enerji de değişiyor olacak. Şimdi bugün rahatız. Bugün biraz daha rahat ve gökyüzünün bize nefes aldırdığı bir gün temasını işaret ediyor gökyüzü. Ayın yapacak olduğu olumlu görünümler var. Venüs retrosuyla olumlu bir görünüm yapacak. Plüto'yla olumlu bir görünüm yapacak. Yani biraz daha böyle agresyondan uzak, stresten uzak, dengeyi yakalayabilecek olduğumuz enerjiler bugün bizimle beraber. Bugün sevdiklerimizle bir arada olmak, onlarla keyifli vakit geçirmek için değerlendirebilecek olduğumuz gibi. Dün hatırlıyorsanız Venüs-Plüto kavuşumunun sert etkileri vardı. Mesela dün bozduğunuz ilişkiler ya da yıprattığınız durumlar varsa Ay bugün size bu konularla ilgili destek verip ilişkileri derlemek, toplamak, düzenlemek adına biraz daha destek atan bir enerjide olacak olduğu için bu anlamda bugünü değerlendirebiliriz. Yani dün yıprattığımız ya da olumsuzluğa döndürdüğümüz her türlü ikili ilişkiyi özür dilemek, affetmek, af dilemek gibi böyle olumlu bir şekilde kullanabiliriz açıkçası. Şimdi bugün sanatla ilgilenebilirsiniz mesela. Tiyatroya gitmek, sinemaya gitmek, dizi izlemek, film izlemek, kitap okumak, kitap yazmak, bir şeyler yazmak, çizmek, anlatmak adına o yeteneklerimizi, o becerilerimizi ortaya koyabilecek olduğumuz bir enerji çalışıyor. Bununla beraber daha iyimser, her şeyin er ya da geç düzeleceğine inanacak olduğumuz olumlu bir enerji. İlişkiler açısından rahat bir akış, insanların gönlünü almak, insanlarla kuracak olduğumuz ilişkileri derlemek, toplamak, düzeltmek, farklı bir bakış açısı içerisinde olmak. Bu farklı bakış açısındayken de aslında ilişkilerle ilgili de empatiyi yakalayacak olduğumuz güzel bir durumu anlatırken de duygularımızda da derinlik ve bu derinliği fark edip hem kendi adımıza bu derinleşme enerjisini aktif edecek olduğumuz gibi karşı tarafa da bu derin duyguları daha net aktarıyor olacağız. Yani bakın burada bir baskı yok, burada bir manipülasyon yok. Rahat bir akışta olacak olduğumuzu anlatıyor. Biraz daha objektif bir bakış açısı içerisinde olabiliriz. Artı genellikle olayları iyi tarafına bakmak ya da karşılaşacak olduğumuz engeller, sıkıntılar olsa da bunları aşabilecek kabiliyette olup bunları pratik anlamda hemen çözüme kavuşturabilecek olduğumuz güçlü bir enerjinin de çalışacak olduğunu söyleyebilirim. Yani bugün biraz daha derleme, toplama, Enerjisi aktif açıkçası. İş ve oluşumlarınızla ilgili yeni adım atmak istediğiniz konular varsa çok rahat değerlendirebilirsiniz. Konuşmalar, görüşmeler adına çok rahat bir döngü. Hayatınızda güvendiğiniz, inandığınız kişilerden destekler almak, bu destekleri bulmak ve onların belki de sizin çıkamadığınız alanlarda size ışık gösterecek olmaları ve bu çıkışı bulmanız adına çok rahat bir enerjinin çalışıyor olmasını gösteriyor. Bir şeyleri düzeltmek, düzenlemek, dekore etmek, süslemek adına çok rahat kullanabilirsiniz gibi temaları anlatırken gerçekten hırpalanmış, zorlanmış ilişkilerde de o enerjiyi yumuşatmak, belki de yaratılan ya da yaratılmış olan o gerginliğin ortadan kalkması ve ilişkiyi derleyecek, toplayacak ve yeni bir akışta olmasını sağlayacak olan o güçlü ama olumlu anlamdaki enerjinin de aktif edilmesini sağlayabilecek olduğumuz bir güne işaret ediyor. Demiş olduğum gibi sevdiklerinizle bir arada olabilirsiniz. Onlarla hoş vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Onlarla işte bir aktivite içerisinde olmak, bir yürüyüşe çıkmak, sinemaya gitmek, tiyatroya gitmek, bir sanat galerisine gitmek, film izlemek, dizi, hiçbir şey yapamıyorsanız köşelerinize çekilip kitap okumak, birbirinize şiirler okumak, birbirinizle gerçekten o dengeli ve uyumlu enerjiyi tekrardan keşfedecek olduğunuz o temayı çalıştırmak adına da bugünü değerlendirebilirsiniz mesela. Hiçbir şey, onu da istemiyorum. Tamam, dönün kendi içinize. Yani sizi mutlu edecek hobilerinizle ilgilenin. Sizi mutlu edecek temaların hayatınızda olmasını sağlayan bir gün olarak geçirmeye özen gösterin. Mesela bu şekilde de çalıştırabilirsiniz. Akşam saatlerinde zaten ayın terazi burcuna geçmesiyle beraber biz biraz daha böyle uzlaşmaya yöneliyoruz. Biraz daha sevgi, sevilme, dengeyi bulma teması çalışacak olduğu için aslında pazartesiden itibaren, yani bu akşam ve pazartesi de bizimle beraber olacak olan enerji denge, uyum, sevgi, sevilme temalarının hayatımızda da yer edecek olduğu bir süreç olacak. Ama haftayı en azından güzel enerjilerle kapattığımızı söyleyebilirim. Stresten uzak, her şeyi dengeye koymaya çalıştığımız, rahat akışta olabilecek olduğumuz bir günün enerjisiyle haftaya noktayı koyuyoruz. Evet, bugünlük benden bu kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, bir küçük de beğeni bırakmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.